Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Bugün Aslan Dolunay'ından önce eğer beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa Instagram'da bir yazı paylaştım ve akabinde hikayemiz var arkadaşlar. Şarkılardan yola çıkarak eril ve dişilin haliyeti ruhisi ne alemdedir diye niyet aldım ve onunla ilgili bir yazı yazdım arkadaşlar. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Aslında YouTube'da da sanırım toplulukta da paylaştım. Oradan da okuyabilirsiniz. Ama onun öncesinde hala ben hangi yönden gitmeliyim, ne yapmalıyım diye kendisine sorgular vaziyette olan arkadaşlar varsa bununla alakalı mini bir açılım yapmak istedim. Ve iki deste oluşturdum arkadaşlar. Deste şeklinde yapmayı gereği duydum bunu açıkçası. Belki de farklı cevaplar almak isteyen arkadaşlar olabilir diye. Bu birinci destemiz arkadaşlar. Şu objemiz. <laughs> Minik Noel amcamız. Öyle diyeyim. Bu da ikinci destemiz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca açılımımıza başlıyorum. Kusura bakmayın, tripodumu nereye koyduğumu <laughs> bulamadığım için arkadaşlar. O yüzden kartları önceden seçtim ve akabinde zaten mini bir açılım olacak. Bakalım, açarak devam edelim. Şuraya, bu nedir? Kartlar iki tane geldi. Şimdi birinci desteği ve şu minik Noel amcamızı seçen arkadaşlar varsa büyük ihtimalle haber beklediğiniz veyahut vakti zamanında buradan aldığım enerjiye göre arkadaşlar 12 asılan adamdı yanlış hatırlamıyorsam ve mücadele verdiğiniz, mücadele verip şu an askıda bekleyen bir durum varsa sizinle alakalı ve bu beklediğiniz haberle alakalı bir süre daha bekleyeceksiniz büyük ihtimalle arkadaşlar. 12 numaralı kartla askıda kalacağını düşünüyorum bu sürecin. Ve sanırım aynen burada hangi yöne gitmeliyim idi konu başlığımız. Burada büyük ihtimalle eğer ki uzun süredir verdiğiniz bu mücadele sonucu arkadaşlar bir eylemde bulunduysanız bu eylemle alakalı, bulunduğunuz bu eylemle alakalı sanırım kalmalı mıyım, gitmeli miyim, yoksa hangi kapıdan geçmeliyim diye yaşadığınız bir süreç içerisindesiniz aynı zamanda. Burada size bence şu son iki kart bir nebze sonuç kartıdır arkadaşlar. Yapmanız gereken bir süre daha bu belki kendinizi yorgun hissettiğiniz, Kara dokuzlusu değnek dokuzlusuna tekabül eder. Güçlenmeyi beklediğiniz güç kartını ve bu yüzden kendinizi rolantiye aldığınız, yani bekleme enerjisine aldığınız bir süreç içerisinde de olabilirsiniz. Belki bazılarınız için karar vermeden önce bence bir süre daha beklemelisiniz arkadaşlar. Bir süre daha beklemeli ve akabinde bakın burada kupa yedilisi. Kupa yedilisi nedir? Hayallerdir arkadaşlar. Ve bu nedir? DNA. Sanki burada ağaç, köklenen bir ağaç var ve sanki burada bir DNA yazılımı gibi bir sembolizma var. Anladığım kadarıyla ama bir işle alakalı olsun, ama bir gönül ilişkisiyle alakalı olsun. Hayallerinize ulaşmak için, köklenebilmek için bütün koşulları, bütün olayın DNA'sını araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben buradan bunu algıladım açıkçası. Olayı araştırıp bir nebze kendinizi bekleme enerjisini alıp en ince detayına kadar bütün olayı, gelişebilecek bütün olasılıkları değerlendirmeniz ve akabinde bakın pusula kartı, pusulanızı buna göre. Aynı zamanda ben burada kupa altılısı biliyorsunuz nostalji kartıdır. Geçmişle alakalıdır. Geçmiş deneyimlerinizden de aynı zamanda kendinize bir yol haritası belirleyerek hareket etmeniz gerekliliği. Yani 16 neydi arkadaşlar? Yıkılan kuleydi. Yani geçmiş ama iyi, kupa altılısıyla ama iyi ama kötü. Size göre tabii iyi veya kötü diye bir şey yoktur arkadaşlar. Deneyim vardır. İyi veya kötü olarak atfettiğiniz bütün deneyimlerinizi kulağınıza küpe yaparak kendinize pusula edinmeniz gerekliliğini söylüyor bence. Ancak ve ancak o zaman hangi kapıdan geçmeniz gerekliliğini veya hangi yönden gitmeniz gerekliliğinin kararını vererek bir eylem yapmanız gerektiğini söylüyor diyebilirim kartlar size. Pekala, Zen kartları ne diyor? Şöyle açalım. Neymiş? Kader, sadakat ve doğru konuşmak. Kader, ararsanız onu bulacaksınız. Aramazsanız da onu bulacaksınız. Size olan eninde sonunda size gelecektir. Sadakat. Özünüzdeki gerçeğe sadık kalın. Tek başınıza kalsanız bile doğru bildiğiniz yolda yürümeye devam edin. Kendi yüreğinizin yolundan şaşmayın.
Doğru konuşmak. Az ve öz konuşun. Konuştuğunuzda ağzınızdan çıkan sözler gönül alan, insanların yüreklerini ferahlatan sözler olsun. Doğru sözlü olun, insanlara iyi davranın, kendini beğenmişlikten kaçının, yol budur. Arkadaşlar özetle dediğim gibi hangi yoldan gitme kararınızı birazcık askıya alıp belki beklediğiniz o haberi bekleyip akabinde bütün olasılıkları, bütün hayaller olasılıklardır biliyorsunuz. Bütün olasılıkları değerlendirerek geçmişteki iyi veyahut kötü, kötü veya iyi deneyimlerinizin hepsini bir akıl süzgecinden geçirerek hangi yönden gitmeniz gerektiğini eylem yaparak sonuçlandırmanız gerektiğini söylüyor burada kartlar size. Ve akabinde kader, bunun sizin kaderinizin olduğu ve akabinde burada diyor ya, yürümeye devam edin, kendi yüreğinizin yolundan taşmayın. Tek başınıza kalsanız bile. Burada bir süre daha tek başınıza kalıp kendi kaderinizi kendiniz belirleyip doğru konuşmak derken arkadaşlar biliyorsunuz söz sihirdir arkadaşlar. Ne konuştuğunuza da aynı zamanda ne dilediğinize, ağzınızdan çıkan söze de dikkat etmeniz gerekliliğini söylüyor diyebilirim size. Pekala, bu birinci destemizde arkadaşlar. Şunu şöyle kenara alıyorum ve ikinci desteği seçen arkadaşları şöyle sahneye... Ah! Yıkılma! <laughs> Noel dedeciğim. <laughs> Noel babacım, dedeciğim. Bakalım. Şöyle ikinci destemiz. Bakalım bize ne diyecek. Oh. Şöyle. Anladığım kadarıyla arkadaşlar 4, 3, 7 büyük ihtimalle her şeyin dört dörtlük olması adına çıktığınız bir yol var. Ve bu yolda da ulaşmayı umduğunuz bir menzil söz konusu. Burada yapmanız gereken anladığım kadarıyla şu labirenti görüyor musunuz arkadaşlar? Labirent gibi, farkında mısınız? Belki Bu labirentteki insanlar bana sanki böyle şu yanındaki Lenormand'daki Kılıç Kraliçesi ve Yılan kartı sanki olumsuz enerjide konuşan insanlar olarak hissettirdi arkadaşlar. Şu labirentteki insanları. Belki siz farkında bile değilsiniz ama buradaki insansınız, ama buradaki insan, ama belki peşinizden geldiğine inandığınız veya sizi geri çekmeye çalışan bir takım olumsuz manada veya işte kötü enerjisiyle sizi etkilemeye çalışan insanlar varsa bir kere bunlardan kurtulmanız gerekliliğini veya aynı zamanda bu kılıç kraliçesiyle bu kötü sözlü insanları, bu aklınızı bu labirent gibi bulandıran insanlardan arındırmanız gerekliliğini söylüyor ki 7 kartı da burada, 7 de aynı zamanda biliyorsunuz araba kartına, yani yola çıkmak kartına ve karar kartına, karara teşkil eder. Öyle diyeyim, doğru cümleyi bulamadım. Ama bu yolda ilerlerken dediğim gibi sizi negatif anlamda etkileyen, belki kötü sözleriyle veya olumsuz söylemleriyle, kötüden ziyade olumsuz, negatif sözleriyle size geri çekmeye çalışan ve akabinde gideceğiniz yolda olay sanki daha karmaşıkmış gibi gösteren insanlardan kendinizi arındırmanız gerekliliğine ve akabinde arkadaşlar bu yolun, gittiğiniz bu yolun, bakın kupa sekizlisi ve ay kartı 5. Kendinizi belki şu an küskün, 5 kartı bana 5 numara biliyorsunuz küskün enerjileri verir aynı zamanda. Belki 5 aynı zamanda azizdir. Toplum tarafından kabul görülen, statü sahibi, söz sahibi bir insan olmak istiyor olabilirsiniz. Veyahut dediğim gibi evlilikle alakalı, ilişkiyle alakalı bir takım sorunlarınız olabilir, bir takım korkularınız olabilir. Ama benim burada hissettiğim vereceğiniz kararla alakalı, çıkacağınız yolla alakalı arkadaşlar, bu yol sizin yolunuz. Yani kupa sekizlisi neydir arkadaşlar? Her şey sanki yolundaymışçasına olsa da aslında arada bir kupa eksiktir ve bu kupa kişinin kendi özüdür aslında ve onu bulma yolculuğuna çıkmıştır. Burada kat'i suretle sizi geri çekmeye çalışan, sizi negatif sözleriyle etkilemeye çalışan insanlara kulak asmamanız, kendinizi negatif yönde etkilememeniz ve bu yolda ilerlemeniz gerekliliğidir arkadaşlar. Çünkü burada çocuk kartı çıkmış. Çocuk kartı, bakın burada masum bir enerjidir. 13 kartı nedir arkadaşlar? Ölüm kartıdır.
Transformasyon kartıdır. 3 1 daha 4 eder. İmparatordur. Ve Joker kartı kupa jokeri yani kupa prensi nasip kartıdır arkadaşlar. Burada eğer amma eril olun, amma dişil olun. Burada biraz erkekleri hissettim açıkçası. Yani erilleri hissettim. Eğer bir imparator olma yolculuğundaysanız ve akabinde bir iş kurmak, özellikle erillerin muhabbeti iştir biliyorsunuz. En başta iş ve paradır. Bir yolculuktaysanız arkadaşlar, bununla alakalı kararlar verme arifesindeyseniz, kat'i suretle içinizde o çocuksu enerjiyi ortaya çıkartan kararlardan kat'i suretle geri dönmeyin. Çünkü sizi besleyen şey bu. Motivasyonunuz bu. Bundan geri durmayın ve kendi nasibinizin peşinde, kendi çocuksu enerjinizle birlikte yolunuza devam edin bence arkadaşlar. Yani içinizde ya bu verdiğim karar veyahut yaptığım girişim çocuksu bir şeymiş gibi geliyor. Acaba şu sözleri sarf edenler doğru şey mi, doğruları mı söylüyor diye kat'i suretle kendinizi negatif olarak etkilemelisine izin vermeyin arkadaşlar. Pekala. Yapmanız gereken dediğim gibi etrafınızdaki kişilere, söylemlere ve korkularınıza, ay kartı, aklınızdaki, yüreğinizdeki gelgitlere müsaade etmeden sevinçle, çocuksu bir enerjiyle. Çocuklar korkmaz arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Korkulara kapılmaz. Biz öğretiriz o çocuğa. O kötü, o iyi, o olmaz, o olur diye. Çocukların olur olmazı yoktur. Her şey mümkündür onların hayal dünyasında. O yüzden hayalinizin peşinden gitmeyi bırakmayın arkadaşlar. Hayalinizin peşinden gitmeyi bırakmayın ve olumsuz sözle sizi negatif anlamda geri çekmeye çalışan kişilerden ve enerjilerden mümkün mertebe uzak durun diyor. Hangi yönden gitme gerekiyor diyorsanız. Sakinlik kartı çıkmış arkadaşlar. Bakın ve aynı zamanda mümkün mertebe sakin olun. Her işinizi sakin bir şekilde halledin. Hayat kargaşasının ortasında sakin kalabilmek muazzam miktarda odaklanmış enerji gerektirir. Sakinlikte etkin olun, etkinlikte sakin olun. Yani dediğim gibi şu söylemlerle sizi yersiz bir kaosa sürükleyebilecek veyahut zihninizdeki labirentlerin içerisinde kaybolmanıza sebep olacak insanlar olabilir. Lütfen ve lütfen mümkün mertebe sakin ve kargaşadan uzak durmaya çalışın.
Alçak gönüllülük, doğru olanı boşaltmak ve boş olanı doldurmak doğanın kanunudur. Sahici alçak gönüllülük talihinizi açar. Mütevazı olun yani arkadaşlar. Sosyal çevre, bilin ki edindiğiniz çevredeki kişiler sizin kim olduğunuzu belirler. Bulunduğunuz ortam sizden daha güçlüdür. Yani arkadaşlar hayatta bir arkadaşım der ki, hayatta etrafındaki kişileri 5 kişinin ortalamasısındır der. Bu çok doğrudur. Siz etrafınızda pozitif insanların yer almasını, daha bunu maddi anlamda dan ziyade hayata bakış açısı olarak değerlendirmenizi dilerim. Zengin insanlarla donatırsanız, fikir olarak, proje olarak pozitif ve zengin insanlarla donatırsanız siz de pozitif ve zengin olursunuz arkadaşlar. Ama negatif ve olumsuz insanlarla, düşünce fakiri insanlarla donatırsanız da fakir bir insan olur. O kadar fakir bir insan olursunuz. O yüzden burada dediğim gibi etrafınızda barındırdığınız, sözüne kulak verdiğiniz insanları da iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ki sizi bir tık daha yukarıya taşıyabilsin. Her tanıştığınız, her konuştuğunuz ve akabinde her zaman paylaşımda bulunduğunuz insanlar sizi bir kademe yukarıya çıkartabilsinler. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda yarın Allah'ın izniyle akşam büyük ihtimalle 19.56 yanlış okumadıysam Aslan Dolunay'ı gerçekleşecek. Yarın duyurusunu yapacağım. Instagram'dan da lütfen Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar varsa Instagram'dan da takip ederlerse sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve akabinde abone değilseniz abone olmayı, alma verme dengesini korumak amacıyla bunları gerçekleştirirseniz sevinirim arkadaşlar. Yarın Allah nasip ederse büyük ihtimalle akşam 21 gibi videoyu çekip koymuş olacağım diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle tabii ki. Dediğim üzere arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.